Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's Help Wanted'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar Vent, Vented'i bitirmiştik. Şimdi ise oyunun son bölümüne ge- geldik. Yani Night Terror'e. Hazırsanız başlayalım. Ve arkadaşlar böyle daha fazla video aşağıda hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yine açıklama kısmından da Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Bakalım bu nasıl bir gece. O ne lan öyle? Oha, Circus Baby. Bir dakika.
Where are you?
Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Lan bu nasıl bir nasıl bir gece bu? Ya Rabbim. Bir de çocukları yetmedi, bir de kendisi çıktı. Çocuk, o küçük çocukların annesi işte. Circus Baby geldi.
It feels like home.
Ya tam da kapatacaktım var ya. Hedefimiz saat altıya kadar dayanmakmış. Direkt kapalı tut tutsak ne oldu acaba? Yani öyle aç kapı yapmamıza gerek yok yani. Baba bak geliyor.
It feels like home.
Halo, halo.
Two, one.
Ha bunlar saldırıyor bir de. two one dediğinde. Çocuklarını yanımıza koymuş.
You won't die, but you'll wish you could.
Lan! Bu da daha kötüsü var bir de ya. Yanımıza bir de çocukları duruyor. Olayı şimdi anladım arkadaşlar. Bu kapalı fazla tuttuğumuzda bu sefer çocukları saldırıyor bir de. Yanımıza niye aldık? Biz mal mıyız? En son ne olduğunu biliyoruz tabii ki. Tutup fırlatsam olmuyor. Bak anneleri geldi. üç, iki, selamı.
Want to see the sleeping room?
Ha bak bunlar da titriyor işte gördüğünüz gibi.
Where are you?
Where are you? Where are you? Alo.
It feels like home.
Olayı anladım.
Two, one.
Ben buradayım ama.
üç, iki, bir.
It feels like my birthday.
Saat bir oldu.
Did you have a gift for me?
bir, iki, üç, dört.
Did I catch you off guard?
Size ne oluyor lan küçük çocuklar? Annenizin işine karışmayın. bir, iki, üç, dört. Saat daha bir mi?
I heard your call.
Saat daha bir.
I guess you forgot about me.
dört. bir, iki, üç, dört. Bak bak bak.
Where are you?
Açmazsam çocuklar saldıracak. iki oldu saat.
Let's see how many pieces I can cut you into.
Saat kaç oldu? Daha iki.
It feels like home.
üç oldu lan.
Let's see how many pieces I can cut you into.
üç oldu lan, Allah'ın cezası. Bismillah.
Want to see the scooping room?
dört, beş. üç olmuş.
Where are you?
Baba bir de çocuklar sallanıyor. <gasps> Ya yapıyordum lan. Yapıyordum. Yapıyordum. Şu tipsiz çocuklar olmasaydı yapacaktım aslında. Bedavaya geçecekmişim gibi diyeceğim de.
Did I catch you off guard? I guess you forgot about me. You won't die, but you'll wish you could.
Limon. Yok ya. Bunlar galiba Sister Location'dan kaçtılar. Odamıza geldiler. Nightmare'ın eksikti, bir de bunlar eklendi.
You won't die, but you'll wish you could.
Bir de gelecek gece Nightmare'ında oynarsam eğer var ya, ben oyunu bırakacağım.
Where are you?
Ya da Circus Baby'nin daha kötüsü gelirse ya. Bu muhtemel yani. Bir daha saat.
It feels like my birthday. Did you have a gift for me?
Saat daha bir ya, ya Rabbim. O neydi lan? Karnı guruldadı.
It feels like home.
İki oldu saat.
It feels like my birthday. Did you have a gift for me?
Daha üç.
It feels like home.
Şu tipsizlere bak, bir de bunlar var.
I guess you forgot about me.
Annelerine yardım ediyorlar, ne olsun. Yardımcı kızlar.
Two, one.
Çıktım lan ortaya, al. Ye beni. Ye. M.
I guess you forgot about me.
Saat üç mü oldu? Ha, üç oldu. üç oldu saat. dördü görmüş müydük biz?
I heard your call.
üç oldu. Başarabilir miyiz?
I guess you forgot about me.
Bunlar gurulduyor, ben korkuyorum abi.
I guess you forgot about me. Did I catch you off guard?
Gurulduyor, ben korkuyorum lan. Korkuyorum. Korkuyorum.
It feels like my birthday. Did you have a gift for me?
<sighs> Erken yaptım bunu. Erken açtım.
You won't die, but you'll wish you could.
Sizin, sizler ne oluyorsunuz? Hayırdır?
It feels like home.
Bak bunlar da, bunlar da bir şeyler oluyor. Size ne oluyor lan? Hayırdır? Bir de bunlar gurulduyor. Tövbe bismillah.
I heard your call.
Yandan yandan oynuyorum. Fazla erken açtım yine. Şu erken açma meselesi var ya, beni öldürecek. Harbiden öldürüyor kaç defa.
You won't die, but you'll wish you could.
Ve
Where are you?
şöyle bir taktik deneyelim.
Where are you?
Ancak böyle oluyormuş. Onu gördük. İlla ki bizi görmesi lazım.
I heard your call. Let's see how many pieces I can cut you into.
Ne diyorsun ya sen?
I heard your call.
Ne gürlüyorsunuz ya?
Two, one. You won't die, but you'll wish you could.
Ama kapıyı da erken açarım diye korkuyorum bir de.
It feels like my birthday. Did you have a gift for me? It feels like home. It feels like home.
It feels like my birthday.
İki olmuş saat.
Did you have a gift for me? Where are you?
Ben senin kardeşinim, bana bunu yapamazsın. Hikayesel olarak doğru ama ben onun kardeşiyim.
Did I catch you off guard?
Üç oldu. Ortam yanımda neden sizler varsa ayıptır sorması. Ayıptır sorması. Siz niye varsınız? Üç oldu.
It feels like home.
Hala üç. Açıyorum lan, açıyorum.
Where are you?
Ne ısırıcıymış it gibi görünüyorsunuz.
Did I catch you off guard?
Dört ol lan, dört ol. Olmuyor. Hadi.
I guess you forgot about me.
Hadi. Dört oldu. Dört oldu. Az bir yolumuz kaldı.
I guess you forgot about me.
Şunu yapmayın çocuklar, bak korkuyorum. Aman. An, an, çocuklar işte ana, aynı anasına çekmişler. Anası daha hareketli ama.
Two, one.
Dört. Daha dört.
Let's see how many pieces I can cut you into.
Çocukların daha jumpscare'ini görmedim. Görmek de istemiyorum.
I guess you forgot about me.
Beş oldu. Beş oldu beş. Beş oldu beş beş beş.
Did I catch you off guard?
It feels like home.
Oha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tövbe. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı alalım. Kutunun içinden ne çıkabilir? En iyi, en kötü ve en saçma. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Açıyorum. üç, iki ve bir. Ay bu ne ya? Bu nedir? Ayıptır sorması, bu nedir? Oyuncağa benziyor değil mi? Kurmalı oyun. İp, ipli oyuncak bu. Önü ip bağlayıp sürdüğümüzden herhalde. Değil mi? Ne yapacağım bunu? At gitsin. Atamıyorum. Ha, attım. Baga girdi. Baga girdi lan. Baga girdi. İyi. Tamam tamam, seni de yanımda götüreceğim. En son Toy Freddy'yi almıştım. Bunu da kardeşime götürürüm bari. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yanından ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yine açıklama kısmından da Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Geçen, gelecek bölümde de yine Night Terror'ın bir sıkıntı var. Night Terror'ı geçtik biz değil mi? E burası niye açılmadı? Burada bir sıkıntı var. Biz geçtiğimize eminiz. O zaman gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.